Oha, bu da 7 milyon TL. Abi ne yapıyorsun? Ne diyorsun 3? Abi bence satın almıyorsundur. Farm yapıyorsundur ya. Oğlum beynime kan gitmiyor lan şu an. 21 spin. Abi. Ödemediyse ağlarım burada ya. Ağlarım burada ya ödemediyse. Devam. Aa, boş geçiyor. Heh. Heh. Bir de üçüncü sıra şimdi. Üçüncü sıraya verdim mi iş bitti oğlum. 3 milyon. Abi muazzam ya.
3 milyar 7.
Büyük merak ya. Aa, ortaya da geldi. Üçüncü sıraya da geldi. Resim de var abi. Abi bakamayacağım, lanet olsun. 6 milyon 800 bin devam. 3 spin. Abi muazzam bir şey ya. Selim abi ne yaptın bu parayı? Ne yaptın bu parayı?
Bağırma lan milletin içinde.
Resim yaptı full. Bir dakika. Ne ödedin lan burada? <laughs> 20. Gerçekten bravo. Gerçekten tebrik ediyorum Selim'cim. Muazzam bir kazanç olmuş. Muazzam. Bak, başka diyecek hiçbir şeyim yok sana.